İyi günler diliyorum. Bugünkü konumuz mobbing. Bombing diyorum ben buna. Instagram'da bir genç bayan Türkçe kullanma konusunda hassasiyet gösteriyor. Mobbing için e, Türk Dil Kurumu'ndaki bazı sözlerin tek şeyini, e, anlamlarını söylüyor. E, mobbing kelimesi için ilk evvela bezdirme diyor. Ben bunu hafif buluyorum. Parantez içinde canından bezdirme, cana kasıt davranışlar olarak açıyorum. Sonra yıldırma diyor. Çok hafif kalıyor. Ezip, duygularını işkence, duygularını işkence ederek bütün duygularına her türlü hakaretle hücum ederek, üstünde tepinerek istediğini almak diyorum. Ondan sonra tecavüzü de yine bu mobbinge eşleştirmiş. İstemediğin bütün hal ve harekete maruz kalmak diyorum. Dışlamak demiş, dışlamak, dışlanmak demiş. En yakın akraba, kardeş, komşu, çalışma arkadaşları tarafından yok, yokmuşsun gibi davranılarak değersiz, beş para etmez olarak kenara atılmak diyorum ben. Sonra düşmanca davranışlar diyor. Hep her hareketin birçok göz tarafından izlenerek hakaret, küfür, aşağılanarak bazı şeyleri zorla yaptırmaya çalışmak demek diyorum buna da. Sonra zorbalık diyor. Buradan sadece akran zorbalığı aklınıza gelmesin. Çevre zorbalığı, akraba zorbalığı, çalışma arkadaşlarının zorbalığı. Ondan sonra onların e, kendi ailelerine sizi yanlış empoze etmelerinden ötürü onların zorbalığı. Bir de erkek zorbalığını söyleyeceğim şu arada. Erkek cinsinin içindeki bütün içi iltihap kapmış, balçıklaşmış duygularını sana yansıtması ve senin isteklerinmiş gibi söyleyip davranması. Mobbing, bombing. İnsanın iyi niyetine, samimiyetine, vicdan ve şuuruna bomba fırlatılmak ve insanın tüm güzel duygularının patlatmaktır. Mobbingten kaç öğretmen, kaç çalışan, kaç polis intihar etti? Bundan kurtuluş yoktur. İnsanların tüm vahşetini ortaya çıkaran, acıma duygusunu yok eden, topluca yapılan bir cinayettir. Seri katiller en yakındadır. Umar, umarsız, gafil avra, avra, avlanırsınız. Ummazsınız onlardan o davranışları. Aniden bıçaklanırsınız. Bütün ruhsal yaralarının nedeni olarak size saldırır ve yüklenirler. İşte bu bölümü ancak yaşarsan anlarsın anlamında anlatıyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.